Merhaba sayın seyircilerimiz. Bugünkü kapsayıcı eğitim dersinde konumuz e, benim ailemin tepkisi benim başka biriyle, yani Hristiyan biriyle evlenmeme karşıydı. Ben bugün güzel bir müjdeyle karşınızdayım. E, anne babamı aradığım anda onlar durur durmaz yani birkaç saniye daldı. Daldıktan sonra dediler ki yavrum veya oğlum, sen kiminle evlenirsen biz senin düşüncene saygımız var. Sana güveniyoruz. Yanlış bir şey yapmazsan, hayatını kurmak için, kendi kariyerini, kariyerini kurmak için plan almışsın, düşünmüşsündür. Biz seni seviyoruz. Ne istiyorsan yap diye söylediler. Ben de bu bunların bu tepkisini e, öncelikle çok hoşuma gitti ve önce şaşırdım, sonra da çok hoşuma gitti tabii ki. Sadece bunu demek istiyorum. Biz anne babamızın değerini bilelim. Yani hiçbir zaman hiçbir anne baba çocuğu için kötü bir şey düşünmez. Bunu ben öğrenmiş oldum. Yani anne babamızın değerini bilelim varken yokken de bol bol dua edelim. Allah anne babamızı eksik etmesin. Hep uzun yaşasın. Bereketli hayırlı ömürler diliyorum her anne babaya. Ve bugün çok e, ilginç ve güzel konuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.